Herkese merhaba. Ben uzman odyolog Murat Çeber. Merkezi Ankara'da bulunan CMR İşitme Cihazları Merkezi'nin kurucusuyum. Bu videoda sizlere kulak içi işitme cihazlarından IIC dediğimiz kanal içi işitme cihazları hakkında bilgiler sunmak istiyorum. Birçok işitme kaybı olan kişi işitme cihazı alırken ilk aklına gelen kanal içi işitme cihazı oluyor. Çünkü işitme cihazlarının görünmesini istemiyorlar. Peki gerçekten kanal içi işitme cihazı her işitme kaybı için veya her kişi için uygun mu? Veya kanal içi bir işitme cihazı aldığımız zaman bizler nelerden mahrum kalacağız? İşte bu videoda sizlere bunları aktaracağım. Her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basarak daha fazla kitleye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri tıkladığınız zaman sizler için her hafta yayınlamış olduğum videolardan da kolaylıkla haberdar olacak ve benim de birçok kitleye ulaşmamı sağlamış olacaksınız. Şimdi baktığımız zaman kanal içi işitme cihazları ilk başta farklı eksikliklerle karşımıza çıkabiliyor. Örneğin işitme kaybı olan kişilerin en büyük isteği gürültülü ve kalabalık ortamlarda da kelimeleri daha iyi anlamak. İşte üreticiler de kendi argelerinde bu gürültüyü azaltan, konuşmaya odaklanmayı sağlayan bazı yazılım ve donanımlar geliştiriyorlar. Bu yazılım ve donanımlardan en önemlilerinden biri de çift mikrofon sistemi oluyor. Çift mikrofon sistemi sayesinde insanlar gürültülü ve kalabalık ortamlarda konuşmaya odaklanarak kelimeyi daha iyi anlayabiliyorlar. İşte kanal içi işitme cihazlarında yeterli yer olmadığı için bu çift mikrofon teknolojisi maalesef yer almıyor. Bir diğer teknoloji de Bluetooth teknolojisi. Yine bu bizler telefondan, bilgisayardan, televizyondan, yani Bluetooth olan her cihazdan doğrudan ses aktarım özelliğini kullandığımız zaman bu tür cihazlardan gelen sesleri daha iyi anlıyoruz. Oysa kanal içi işitme cihazlarında yeterli yer olmadığı için bizler bu teknolojiden yine mahrum kalıyoruz. Bir diğer noktada kanal içi işitme cihazlarının kullanmış olduğu piller gerçekten çok küçük piller. Bunlar 3-4 gün gidiyor ve bu 3-4 gün kullan at pilleri her işitme cihazı kullanıcısı için çok böyle efektif olmuyor. Bazıları gerçekten bu pili değiştirmekte çok zorlanabiliyorlar. Bir diğer noktada kanal içi işitme cihazı tercih ederken işitme kaybınızın tipi çok önemli oluyor. Yani bizler her işitme kaybına kanal içi işitme cihazını uygulayamıyoruz. Örneğin işitme kaybınız çok hafif derecede ise o zaman kanal içi işitme cihazlarında bazı sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Veya çok ileri derecede bir işitme kaybınız varsa keza yine başka sorunlar karşımıza çıkıyor. O yüzden işitme kaybınız tipi bizim için işitme kanal içi işitme cihazı seçerken çok önemli oluyor. Örneğin diyelim ki işitme kaybınızı belli frekanslarda çok iyi duyarken belli frekanslarda işitme kaybınız var. Ve bu tür durumlarda sizler zaten sesleri duyuyor fakat ayırt etmekte zorluk çekiyorsunuz. İşte size kanal içi bir cihaz verdiğimiz zaman en çok karşı karşıya kaldığımız sıkıntılardan bir tanesi tıkanıklık hissi dediğimiz his oluyor. Bir diğeri de seslerin yankılanma problemi oluyor. Özellikle kendi sesiniz size çok yankılı gelebiliyor. Bir üçüncü durumda bir şey yerken cihazın kart kurt diye sesler çıkartması ve kulağınızın içinde bu sesleri çok rahatsız edici biçimde duymanız oluyor. Ki bunları gidermek için de bizim yapmamız gereken şey kanal cihazınıza bir hava deliği açmak. Yani bizim ventilasyon dediğimiz bu hava kanalı bazen çok geniş kullanma ihtiyacımız oluyor. Bazen çok az kullanma ihtiyacımız olabiliyor. Ama o hava deliği ne kadar genişlerse bazı sıkıntılar giderilebiliyor. Ama kanal içi işitme cihazında yine yeterli yer olmadığı için bizler oraya yeterli bir çapta ventilasyon açamadığımız için bu sıkıntıları gideremiyoruz. Bir üçüncü nokta ise kulak kanalınızın tipi. Yani siz eğer kanal içi cihaz alacaksanız kanalınızın da buna uygun olması gerekiyor. Bazı kanallar çok dar olabiliyor. Bazı kanallar kıvrımlı olurken bazı kanallar çok düz oluyor. Eğer çok dar bir kanalınız varsa ve işitme kaybınız yine hafif derecedeyse aman tanrım o tıkanıklık hissini çok fazla hissediyorsunuz ve gerçekten bu da sizin için çok büyük bir problem haline gelebiliyor. Bir diğer noktada çok mesela kanalınız çok düz olabiliyor. Bir şeyler yerken veya konuşurken bir bakıyorsunuz kanal içi cihazınız çıkmış, pıt diye çıkmış kulağınızdan. İşte bu sıkıntılar maalesef bizim her zaman kanal içi cihazlarda gideremediğimiz sıkıntılar olduğu için sizler eğer işitme cihazı alacaksanız ve kanal içi bir cihaz istiyorsanız lütfen kendi başınıza buna karar vermeyin. Uzmanınızla görüşün. Özellikle birkaç yerden de fikir alın. Sadece bir yere, her zaman söylüyorum, sadece bir yerle sınırlı kalmayın. Birden fazla uzman görüşü aldığınız zaman en iyi ve efektif bir işitme cihazına kavuşmuş olacaksınız. Umarım bu videoyu izledikten sonra bir kanal içi işitme cihazı alırken bir kez daha düşünürsünüz. Sizler de kendi yorumlarınızı, fikirlerinizi veya kanal içi işitme cihazı kullanan kişiler varsa bana lütfen yorumlar kısmında ne yaşadığınızı lütfen bildirin, yazın. Eğer ilk defa cihaz alacaksanız, işitme kaybınızla ilgili bir fikir almak istiyorsanız yine bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.